Dostlar, 4. ayın 14'ünden cümleten selamun aleyküm. Sabah JR'sinden çıktık. Gördüğünüz gibi 2 adet Silver Gem, 2 adet de Blue Gem'imizi aldık. Aslını sorarsanız JR başı ve sonu girişini tam özür diliyorum. JR sonrası girişini aldım. Ancak makine o sırada donduğu için, niçin dondu bilmiyorum. Video kaydını alamadım o sıra. Sonrasında relog atmak zorunda kaldım. Neyse, uzun lafın kısası, şu an bu karakterimiz neden okçu, bundan bahsedelim. Biliyorsunuz ki ben sizlere gri slotu çekeceğimi söylemiştim ve 12 saat kadar çekebildim. Ancak o 12 saatte yaklaşık 3-4 kişi KS'ye geldi. 1 saat, 1,5 saat KS yedik. Sonrasında 12 saatin bitimine yakın birçok insan, Cosper'lar daha doğrusu, slota çökmeye çalıştılar ve çöktüler de. Sonuç olarak düşündüm ki ben bu itle köpekle vakit öldüreceğime karakterimizi okçu yapalım. Burada görmüş olduğunuz çarımızı da arkamıza alırız. Geniyemizi açarız. Zaten hangi slota giderseniz gidin, slottan çıkan coin senin her türlü geniye masrafını karşılayacaktır. Bunu düşünerek de kardeşim biz karakterimizi okçu yaptık diyebiliriz. Okçu karakterimize ne koyduk? Bir adet Chitin Bow, bir adet Iron Bow, 2 adet de Vortex Bow şeklinde olacak. Elimden geldiği kadar videolarımı günübirlik çekeceğim. Atıyorum, bunu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. DC Pre'yi birazdan kırdıracağım ve 30 günlük bir serüven tekrar başlayacak. Bu 30 günde hedefim günlük 1 GB ile 1,5 GB aralığında para kazanmak olacak. Atıyorum bugün neler yaptım? Bir 7 saat gargoyle kestim. 7 saat Revenant kestim. İşte 7 saat çöp slotu yaptık. Onun üstüne çıktık klanımızla beraber CZ'ye. CZ'de 3 saat Evil Wizard döndük. İşte 5 saat Balrog döndük tarzı videolar şeklinde olacak değerli dostlarım. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Bir DC Pre'yi, perimizi, Magic Bag'lerimizi kırdıralım. Ondan sonraki süreç hakkında tekrar video başlangıcı alacağım. Dostlar, Gargoyle farmımızın sonuna geldik. Şimdi ben kısaca özetleyeceğim sizlere. Gargoyle slotunu benim gözümden dinlemiş olacaksınız. Ancak videoma girmeden önce kanalımızın büyümesi amacıyla kardeşim, destek olmak amacıyla bir like'ınızı, bir de abone ol butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Şimdi biz 7 saat boyunca slottan ne kastık? Hemen şöyle bakalım kardeşim. Slottan kastığımız paraya. Toplamda 22 adet BES aldık. 16 tane de MD aldık kardeşim.
Burayı toplam her birini 1M'den hesaplayabilirsiniz. En azından benim serverımda MD 1M diyebilirim. Burası toplamda kardeşim 38M para yapar. Biz gördüğünüz gibi MP Maestro ile ben bu slotu dönüyorum arkadaşlar. Sebebi de şu. Manaya para verdiğim zaman psikolojik olarak kendimi rahatsız hissediyorum. Ve her farmer'ın da mutlaka MP Maestro'sunun üzerinde olması gerektiğini düşünen insanlardanım. Sebebi şu. Bir anda üzerimden işte 30M 40M mana depolamaktansa slottan çıkan coin zaten o mana giderimi karşılayacağı için hiç mana giderim yokmuş gibi davranıyorum. MP Maestro'da her bastığımda 5400 coin kesiyor benden. Slottan çıkan coin de zaten bunu fazlasıyla çıkartıyor. Arkamızda da Priest'in ekstra olarak geniye ve pot masrafı var. Bizler slottan kardeşim toplamda 450 tane mana çıkarttık. Priest zaten 7 saat içerisinde maksimum yaksa yaksa 300 tane mana yakacak değerli dostlarım. Geniye parasına da şimdi diyeceksiniz ki bana abi geniye parası. Kardeşim slotun hiçbir şekilde geniye parası yok. Neden? Hangi slota giderseniz gidin, bugünün şartlarında arkanıza aldığınız Priest slottan çıkan coin senin bütün geniye masrafını karşılayacaktır. Geniye hammer yakmıyorsun. Slottan çıkan pot ekstra olarak sana kar bile kalıyor üzerine. Priest'in çünkü çok fazla yakmıyor. Biz burada 38M sadece slottan çıkan coin. İki tane de MS aldık. Priest'in MS'sine girdim. Boş çıktı. Daha bu çarınkine girmedim. Onu eklemeyi planlamıyorum. Çünkü iki tane MS attı 7 saatte. Server başında bu slottan X Shard, X Mirage, X Iron Impact vesaire birçok X item aldık ama bugün şansımıza galiba alamadık. MP Rec item de bu slot oldukça oranı yüksek ama bugün alamadık. Belki sizler deneyince alabilirsiniz. Biz şimdi genel toplama baktığımızda bu slotta ne kastık kardeşim? 38M öyle. Slota başlarken üzerimizde de 14M para vardı kardeşim. 14M bakıldığı üzere 17M 794K. 18M diyelim. Yani slottan aldığımız çöpleri sattığımızda bize ekstra olarak da 4M kar kalmış. 42M biz bu slotta değerli kardeşim 7 saatte para kasmışız. Bakıldığında kardeşim sen buradan 16 adet MD'den kaç tanesini artı 6 yapabilirsin? Aslında 7 saatte 1 GB'de kasabilirsin, 20M'de kasabilirsin. Ancak bu slotta upgrade konusunda iyisen kesinlikle önerdiğim slotlar arasında diyebilirim sizlere. 42 bölü 7 dediğim zaman da kardeşim saatlik bu slot 6M para bırakıyor. Bu şekilde sattığımızda. Priest'ime masrafı yok. Saatlik 6M'ye bakıldığı zaman kötü para mı? Aslında sorarsanız çok çok temiz bir para. Niye kardeşim? CZ'de bütün gün darlanmaktansa, bütün gün itle köpekle uğraşmaktansa, çünkü adam milyarlık çar dizmiş kardeşim. Bütün gün slot basıyor. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Bakın. Burası en önemli, aslını sorarsanız Eslant Farmı'nın en önemli unsurudur. Ben bütün gün işte slot baskınıdır, ıvırdır zıvırdır, CZ ile uğraşmak istemiyorum dersen saatlik bu slottan 6M gibi bir para kazanabilirsin. 6M bakıldığı zaman 42M bugünün şartlarında ortalama 150 TL gibi bir rakama tekabül ediyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Slot dengesiz. İlk birinci saat 5 BES 1 MD aldım. İkinci saat 6 BES 2 MD aldım. Üçüncü saat 4 BES 1 MD aldım. Dördüncü saat sadece 2 BES aldım. Beşinci saat 3 BES 1 MD aldım. Bakıldığında hatta son 7. saatte 2 BES dışında hiçbir item alamadım. Ne MD aldım ne aslını sorarsanız hepsini kaydettim ama bu video çekme programında bir sıkıntı var. Bilgisayarıma relok atmadan çalışmıyor. Orada SS almayı unuttum. Saatlik düzensizliği göstermek için ama genel itibariyle çok değişken bir slot diyebilirim. 3 saat adam gibi drop atmıyorsa 4. saat 5. saat drop'u peş peşe atıyor. Böyle kütür kütür besler, MD'ler havada uçuşuyor. Dediğim gibi ben CZ'de uğraşmak istemiyorum diyen insan için ve özellikle elle kasan insan için birebir bir slot diyebilirim. Yani her gün şuradan 50 M alsanız, en kötü şartları konuşuyorum. Bakın bunu mesai gibi düşünün. Ben 7 saat yaptım. 1 saatte mola verdim kendime diyelim, tamam mı? Ama siz 8 saat boyunca bir fiil kestiğinizi düşünürsek bu slottan MS'ler hariç 50 M net para kazanırsınız. 50 M bugünün şartlarında aylık totale vurduğumuz zaman kardeşim 4500 TL para yapar. Az bir para mı? Ve bunun içerisine sabah akşam JR'ler dahil değil dostlarım. Sabah akşam çift çar JR'lerinizi de düzenli olarak girdiğiniz takdirde siz taş atıp kolunuzu ağrımadan, hiç darlama çekmeden, günlük sadece 8 saat vaktinizi ayırarak Ayda 6000 TL gibi bir rakam kazanabilirsiniz. Şimdi daha üst segment farmlarda gelecek. Sadece slotların şu anki güncel droplarını bilelim ki hangi slot en iyisi ona göre devam edelim. Şu an videoyu burada kapatıyorum dostlar. Akşam JR'sinden sonra da günlük 1 GB'ye ulaştık mı ulaşmadık mı hep beraber tartışmasını yapıp videoyu YouTube'a göndereceğiz diyelim. Dostlar 02 açıldı. Şimdi de geldik CZ'ye 7 saatlik Gargoyle farmından sonra biraz Balrog keselim dedik. Bu arkadaşlar yeni tanıştığım ekip. Düzenli olarak elimizden geldiği kadar Balrog'tur, EB'dir. Kesmeye çalışıyoruz. Bazen mesela dün hiç drop alamadık. Ondan önceki gün de galiba ben yoktum ama partilerinde. Ondan önceki gün 1-2 drop vardı. Şu an droplar oldukça kötü olduğu söyleniliyor. Tabii ki ona göre de değerleri var haliyle. Bakalım şu anlık devam ediyoruz. Günün sonunda drop düşecek mi düşmeyecek mi? Günün sonunda bakacağız artık. Dostlar kapanışı yapamadım. Nasıl yapamadım? Şöyle söyleyeyim sizlere. Kapanışı yapmak üzere aslında şu an farmımı bitirdim. Yarınki farmıma destek amaçlı tekrar farma geldim gece saat 2'ye kadar. Hedefimiz 101 GB ile 1.5 GB aralığındaydı biliyorsunuz. Gösteremedim. Niye gösteremedim? Eşim de ben de akşam JR'sini kazandık. Bugün bakıldığında çok güzel, verimli bir gün geçti bizler için. En basit olarak şöyle kısa bir hesaplama yapacağım sizlere. Biliyorsunuz bizler bugün BES ve MD kastık Gargoyle slotunda. Oradan 42M bir kazanç elde ettik. Şöyle sizlere kısaca göstereyim ben. SS'ini aldım. Şurada bir Mithril Pauldron var. Buradan da bir 20M gelecek. Yarının farmı içinde az önce şurada bir Dragon Mithril Bot düştü videoda görüldüğü üzere. Bunun payını bilmiyorum. Yarınki çekeceğim videoya eklemiş olacağım. Bugün neler kastık kardeşim? 20M Mithril Pauldron'dan gelecek. 20 artı dedik. 42M biz Gargoyle slotundan kastık. Bugün toplamda 6 adet Silver Gem, 3 adet Blue Gem, 3 adet Black Gem ve 1 adet de Green Gem kastık. Bunların da toplam değeri düz hesapladığımız zaman 60 artı 10 artı 5, düz yuvarlak hesaplıyorum. JR gelirlerimiz 75M. 75M buradan kastık. 62'de bu 62M de buradan kastık. Toplamda 137M ile ayın 14'ünü, hatta şöyle sizlere göstereyim ben. Şurada tarihi de görüyorsunuz. Ayın 14'ünü kapattık. Hedefimiz neydi abi bizim? 1 GB ile 1.5 GB.
İlk gün olarak hedefimizi tamamladık. Bundan sonraki süreçlere bakacağız artık nasıl geçecek. Benim için çok verimli oldu. Sizler de umarım benim gittiğim yoldan gidip ayda 40 GB, 45 GB, 30 GB en kötü şartlarda kazanırsınız diyelim. Videoyu izlediğiniz için elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Bir like ve bir abonelik de yaparsanız beni de sevindirmiş olursunuz haliyle. Şimdiden teşekkür ediyorum. Cümleten Allah'a emanetsiniz.